Saygıdeğerli takipçilerimiz merhabalar. Burası Aydın Umurlu Mahallesi. Umurlu Mahallesi'nden değerli takipçilerimiz, kıymetli müşterilerimiz, sizi on iki dönüm olarak değerli yılın üç mevsiminde ekip biçebileceğiniz bir tarla geleceğe yatırım olarak bir yer tanıtmaya çalışıyorum değerli arkadaşlar. Bulunduğumuz konum olarak Umurlu merkeze iki bin metre yani iki kilometre mesafe, Aydın'a beş dakika mesafede olan geleceğe yatırım olarak suyu, elektriği mevcut olarak bir yer tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Buraya geleceğe yatırım olarak, tarla olarak, çiftçilik olarak her türlü değerlendirme imkanı var değerli arkadaşlar. Evet, tarlamızı görüyorsunuz. Tarlamızın fiyatı gayet uygun. Pazarlığımız mevcut. on iki dönüm tarlamız bir milyon sekiz yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. Evet, görmüş olduğumuz gibi elektriği, suyu mevcut. Yılın üç mevsimi ekilir, dikilir. Aydın'ın en değerli yerlerinden birisi değerli arkadaşlar. Burası dağ başı değil. Görmüş olduğunuz gibi bir ova. Çok af buyurun. Burası adam ekseniz adam biter dediğimiz bir yer. Evet değerli arkadaşlar. Videomuzun sonuna kadar izlemenizi tavsiyede bulunuyorum değerli arkadaşlar. Evet. Tarlamızın sınırını görüyorsunuz. Bazı meyve ağaçlar var. Şu anda mısır ekili içerisi. Burada bir dut ağaç var. Tarlamızın bitişiği yol arkadaşlar. Kadastro yolu. Hatta şöyle göstereyim. Ben kendi binek aracımdan buraya kadar girdim. Tarlama kadar girebiliyorum bak işte. Kendi aracım bulunduğu yer. Burası ana yol. Ana yola cephe. Evet, artijan çakmak isteyen arkadaşlar elli metreden yaklaşık olarak artijan suyu rahatlıkla çıkabilir. Ben kendim aslen Aydınlıyım. Bölgeye de iyi hakim bir kişiyim. Yatırım yapmak isteyen arkadaşlara çok çok uygun bir yer.
Görüyorsunuz bulunduğumuz yerde tesisler var. Ticari işletme olarak. Tarlamızın sonuna kadar devam ediyor. on iki dönüm hisse asla filan yok. Tek kişiye ait tapu alanı. Anında tapu alım satım yapabiliriz. Harcı, borcu, kredisi, benzeri vesaire herhangi bir problemi yok değerli arkadaşlar. Evet, şu ağaçların karşıdaki ağaçlarımızın bulunduğu yere kadar devam ediyor. Ağaçlar şu kurulu tesisin bitiştiği noktadan, ağaçların olduğu yerden görmüş olduğumuz ağaçlar sınır. Tarlamız on iki dönüm net. Hisse ortak tapu asla yok. Müstakil tapu değerli arkadaşlar. İki tapudan oluşmakta, aynı kişiye ait. Geleceğe yatırım olarak Aydın hızla büyüyen bir yer. İleride beklerseniz burası imarda gelir. Yerleşim alanına iki bin metre mesafede bulunan bir tarlamız burası değerli arkadaşlar. Şu anda çiftçilik olarak kullanabilirsiniz. İçerisine hobi amaçlı yüz yirmi metrekare ev yapabilirsiniz. Elektriği, suyu mevcut. Çevrede oturan arkadaşlarımız tarla işlerinde kendilerine ait müstakil evler mevcut. Bunda herhangi bir bir düşünceniz, endişeniz olmasın. Hatta göstereyim bak. Burada iki katlı bir evi görüyoruz birlikte. Evet. Bu tarlaya kaçırmamanızı öneriyorum. Ege'nin en değerli yerlerden Aydın Umurlu Mahallesi, Aydın'a beş dakika mesafede. Umurlu'nun kendi yirmi yirmi beş bin civarında yerli nüfusu var. Irk ayrımı asla yapmaz. Ilımlı bir halkı vardır. Ben kendim Aydın olduğum için söylüyorum.
Bu tarlaya yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum değerli dostlar. Ana yola sıfır dedik. Ana yol derken asfalt değil. Bugün için stabilize e, yol. Görmüş olduğunuz gibi binek aracınızdan rahatlıkla girebilirsiniz. İçine kadar. Ben kendim Volkswagen araçlığından girdim tarlaya kadar. Yılın üç mevsimi ekilir dikilir, ileri dönük olarak beklerseniz buralar imara açılır. Fiyatı değerli arkadaşlar bir milyon sekiz yüz elli bin T L olduğunu söyledik. Fiyatı gayet uygun. Yatırım yapmak isteyen arkadaşları beni yedi yirmi dört saat gerekse WhatsApp ve telefon üzerinden ulaşabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, kanalımızı lütfen abone olmayan izleyicilerimiz abone olunuz. Biz sizlere nice nice gayrimenkul olarak tanıtımlarımız için her zaman sizlerle birlikte ve beraberlik içerisindeyiz. Her şey şeffaf, net içerisinde. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Aydın'dan sizleri sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Eşi dostu tavsiye etmeyi unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Evet, beni izlediğiniz için çok çok teşekkürlerimi arz ederken hoşça kalın, iyi günler diliyorum değerli dostlar.